Çok, çok üzüldüm Ömer.
Tek tesellim bundan sonra kızım ve senin göstermiş olduğun bu dostluk olacak. Karım, kızımız olursa adını Kezban koymamızı isterdi. Yavrumun adını Kezban koydum bacım.
Ne haber Ömer?
Çok kötü bacı. Sular tahta köprüyü götürmüş. Köyden çıkmanın imkanı yok. Muhtarın oraya gidip köşke telefon edeyim dedim. Direkler de devrilmiş, telefon da işlemiyor. Yağmur durana kadar çaresiz burada kalacaksın.
Bu çok fena oldu Ömer. Merak edecekler beni.
Hayır.
Tayyar'ın adamları. İçeride taşkınlık yapıp hadise çıkardılar. Kızlara asıldılar. Yanlarına gidip ikaz ettim. Bu herif bana tokat attı.
Neden döndün?
Baba, kovalıyorlar beni.
Sebep?
Bir adam öldürdüm. Fakat inan ki baba, kendimi korumak için ateş ettim. Yoksa o beni öldürecekti. Elini ayağını öpeyim baba, beni onlara teslim etme. Beni seviyorsan, biraz seviyorsan babacığım.
Doğru mu söylüyorsun?
Anamın senin üzerine yemin ederim.
Kaç kişiydiler?
Sekiz. Öldürülenin babası ve iki kardeşiyle beş adamı.
Neden kendini savunmak zorunda kaldın? Bir kadın meselesi mi?
Hayır.
Kumar mı?
Hayır. Basit bir münakaşaydı.
Eve git, beni orada bekle.
<laughs> Severim silahı, bilirsin.
Hadi ver bakalım.
Ne? Ha, hatırladım, bendeydi. Arkadaşlarda kalmış olmalı, gider getiririm. <laughs> Peki. Kabul. Evleneceğim. Madem ki üstünden üç kişinin geçtiği kızı gelin almaya razısın... Adamlarım da kullandı onu. Anladın mı şimdi? Ee, ne diyorsun? Evleneyim mi onunla? Kasabanın erkekleri kapımın önünden ıslık çalarak mı geçsin? Rüstem kullanılmış gelin aldı diye arkadan saz mı çalsınlar? Nasıl alırım bu kızı ben? Ama ne yapabilirim ki? Biliyorsun, motor arızalı. En hafif bir rüzgar dahi esmiyor. Görünürlerde kara da yok. Tek ümit geçen bir teknenin bizi görmesi.
Neler saçmalıyorsun sen?
Gel artık, korkacak bir şey yok. İçkiyi biraz fazla kaçırmışlar, hepsi o kadar. Gel canım. Pekala Eda, sen bilirsin. Başına bir şey gelirse biz mesul değiliz, bilmiş ol.
Hidiv İsmail Paşa torunu Prens Ali Osman Hüdavendigaroğlu Hazretleri. Kendileri Avrupa ve Amerika Jet Sosyetesi'ne mensupturlar.
Ya yanındaki hanım?
Ee, Prens Hazretlerinin valideleri Naciye Sultan'ın kerimesi Saraylı Nuriye Sultan Hazretleri. Ee, kendileri Osmanlı Hanedanı'na mensupturlar efendim.
Belli belli. Evli mi acaba?
Hayır efendim, duldur. Zevci yani Prens Hazretleri geçen yıl vefat ettiler.
Buna memnun oldum.
Numaramı yaptım abi. Kızın adı Peri. Babası fabrikatör Nurullah. Karun kadar zengin. Ne? Herif dulmuş, karısı geçen yıl vefat etmiş.
Buna memnun oldum.
Sizleri anlıyorum. Şirketimizin en büyük sermayesi, şerefi ve namusudur beyler. Bu şirket bize babalarımızdan miras kaldı. Zıkkım olsun. Hem arkadaşın hem ortağın olarak günlerdir yalvarıyorum sana. Bu projeyi çizmezsen mahvoluruz. Bir hafta zamanımız kaldı. Hay Allah ya. Bu da geçecek. Ötekilerden sonra da böyle oldu ama hepsini unuttun. Bunu da unutacaksın be oğlum. Hep böyle olmadı mı?
Bekle öyleyse.
Çıldırdın mı ulan? Karşımızda elli tane ortak var, onların aileleri var. Adamı parçalarlar be! Cebimize girecek paradan vazgeçtim, hayatımız kayar oğlum.
Benim hayatım zaten kaymış.
Aman be!